Değerli basın mensupları, e, hepiniz hoş geldiniz.
Bem-vindo a todo mundo.
Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle bunun için teşekkür ediyoruz hepinize. <clears throat> Şimdi zamanında Türkiye'de kişiliğiyle, karakteriyle, yeteneğiyle ülkemizde sağlamış olduğu başarı ve bize vermiş olduğu emekler için Alex'e sizler önünde teşekkür ediyorum.
Com seu caráter, como um atleta, como habilidade. Que ele tem Alex, certo Alex, como um atleta para ele
Böyle bir kişiliği, böyle bir karakteri de tekrardan e, teknik sorumlu olarak, hoca olarak Türk futboluna kazandırdığımız için e, kendi adımıza mutluluğunu yaşıyoruz.
para levar para o futebol aqui como um treinador. Estamos também orgulhosos.
Biz Antalyaspor olarak e, hak ettiğimiz yerlerde olabilme çabasında emeklerimizi sarf etmeye devam ediyoruz.
Nós, Antalyaspor, estamos para chegar onde que nós merecemos, onde que estamos.
Başarı istiyoruz. Başarıyla endeksli çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.
Estamos tentando criar esse sucesso para essa cidade.
Alex hocamızın da ne kadar disiplinli, ne kadar çalışkan, ne kadar özverili ve Türk futboluna katkı sağlayabileceğini bildiğimiz için kendisiyle beraber bu yolda olmaktan da mutluluk duyuyoruz.
Sabemos que ele também que ele é trabalhador, que é estudioso e também pode contribuir ao vai estar no mesmo caminho com ele.
Kendisi herhangi bir tek futbol kulübünün değil, tüm Türkiye'nin sevdiği, saydığı, saygı duyduğu,
Ele não vai ser um cara que todo mundo gosta aqui na Turquia, não é do Antalyaspor.
kabullendiği ve göğsüne bastığı bir karakter.
Todo mundo aceitou ele como um cara grande.
Kendisine sizler önünde tekrardan hoş geldin diyorum.
E eu quero falar bem-vindo para ele na frente de todo mundo aqui.
İnşallah hep beraber Antalyaspor olarak
Tudo junto, se Deus quiser, a gente vai fazer coisas com sucesso.
başarılı işlere imza atacağız. Tekrardan hocama hoş geldiniz diyorum.
Bem-vindo, Alex, mais uma vez.
Herkesin önünde bir kez daha Antalyaspor Başkanımıza ve yöneticilerimize teşekkür ediyorum.
Primeiro, agradecer mais uma vez ao, ao presidente, à diretoria do Antalyaspor.
Beni burada ağırladıkları için, beni buraya getirdikleri için. Bana burada gerçekten çok iyi şeyler hissettiren bir halkla beraber ve çok mutlu olduğum bu ülkeye tekrardan Brezilya'dan benim gelmeme vesile oldukları ve bana güvendikleri için tekrardan hepinizin huzurunda başkanımıza ve yöneticilerimize teşekkür ederim. Aynı şekilde geldiğim günden beri beni burada yine evimde gibi hissettiren Antalya şehrine ve Antalya şehrinin halkına da teşekkür etmek istiyorum.
Agradecer à cidade de Antalya e ao Antalyaspor pela recepção. Agradecer também ao povo turco mais uma vez por esses Antalyaspor pela recepção.
Burada hoca olarak çıktığım bu yolda da başarılı bir kariyer sahibi olarak şehire iyi bir enerji vermek istiyorum her zaman olduğu gibi ve tekrardan burada Antalya şehrine ve halkına teşekkür ederim bu kısa süre içerisinde bana gösterdikleri bu ilgi, alaka ve sevgi için.
Agradecer também ao povo turco mais uma vez por esses e ao Antalyaspor pela recepção. Agradecer também ao povo turco mais uma vez por esses e ao Antalyaspor pela recepção. Agradecer também ao povo turco mais uma vez por isso. Me preparei bastante para essa comissão de treinador e tentar da melhor maneira possível aproveitar sua Preparei bastante para essa comissão de treinador e tentar da melhor maneira possível aproveitar sua oportunidade aqui.
Bu süreçte buraya gelmeden önce de gerçekten e, Antalyaspor'a en iyi şekilde e, hizmet edebilmek, onların başarılı ve başarıya giden yollarında onlara yardımcı olabilmek için de en iyi şekilde hazırlandığımı da burada sizlere, kamuoyuna bildirmek isterim.
Mais uma vez, muito obrigado e espero aproveitar bem esses dois anos aqui em Antalya.
Yine bu iki yıllık kontratımızın olduğu sürede Antalyaspor'da çok başarılı bir süreç geçirmek istiyoruz.
Mais uma vez, muito obrigado e espero aproveitar bem esses dois anos aqui em Antalya.
Taraftarımızla özellikle bütünleşmek istiyoruz. Onları stadımızda görmek istiyoruz.
Mais uma vez, muito obrigado e espero aproveitar bem esses dois anos aqui em Antalya.
Stadımızda bizim onlara sunmuş olduğumuz seyir zevkiyle onları stadımızda mutlu görmek istiyoruz.
Mais uma vez, muito obrigado e espero aproveitar bem esses dois anos aqui em Antalya.
İyi bir ekip kurup kurduğumuz bu ekibi iyi şekilde hazırlayıp maçlarda taraftarımıza gerçekten keyifli anlarla burada iki yıl geçirmek istiyoruz.
Mais uma vez, muito obrigado e espero aproveitar bem esses dois anos aqui em Antalya. Mais uma vez, muito obrigado e espero aproveitar.
O yüzden de çok heyecanlı olduğumuzu belirtebilirim.
Şimdi öncelikle Alex hocamızla iki yıl boyunca iki yıllık bir sözleşme imzalıyoruz. Allah nasip ederse başarılı dolu iki yıl geçireceğiz. Geldiği geceden beri Alex'le Alex hocamızla Fatih Futbol Şube Sorumlumuz, Başkan Vekilimiz Ali Bey toplantılar içerisinde dün de biz yoğun bir toplantı yaptık. Şimdiden zaten futbol mühendisliğine başladık. Kadromuzdan kimler ayrılıyor, kadromuza kimler takıl, kat, katılacak, hocamızın e, önerdiği oyuncular, bizim zaten scout ekiplerimizin araştırdığı oyuncular, bunların hepsinin çalışmalarına dün itibariyle başladık. Hocamız bir hafta burada, bu süreçte de bu toplantılar devam edecek. Antalyaspor'un bütçesine ve bizi zora sokmayacak, problem yaşamayacağımız ama başarı sağlayacağımız şekilde en seçkin şekilde bir kadro oluşturmaya çalışacağız. Sorunuzun ilk cevabı hocamız iki yıl bizimle, iki yıllık bir sözleşme imzalıyoruz. İnşallah keyifli bir birliktelik olacak.
Öncelikle benim menajerlerim Türkiye'de e, yöneticilerimizle ve başkanımızla ilk görüşmeye geldiği günden böyle bu yana takımı daha derinden e, inceleme şansı ve fırsatı buldum.
Nós a gente estava aqui conversando com, com o presidente, a diretoria, eu comecei a, a olhar mais a fundo. Nós a gente estava aqui conversando com, com o presidente, a diretoria, eu comecei a, a olhar mais a fundo.
Çok daha e, yoğun bir şekilde Antalyaspor'un neler yaptığını inceledim. Nuri Hoca'dan Sergen Hoca'ya kadar beraber geçirdikleri süreçlerde takımın ne tarz e, reaksiyonlar verdiğini ve ne tarz e, bir performans ortaya koyduğuyla alakalı e, daha fazla inceleme şansı buldum ve e, daha fazla bilgi sahibi oldum diyebilirim.
Nós a gente estava aqui conversando com, com o presidente, a diretoria, eu comecei a, a olhar mais a fundo. Nós a gente estava aqui conversando com, com o presidente, a diretoria, eu comecei a, a olhar mais as pessoas que estão, né, no clube já trabalham com esse grupo há algum tempo, a gente está é, trabalhando aí vinte e quatro horas, conversando muito, e uma coisa que o presidente falou no tempo, a gente está é, trabalhando aí vinte e quatro horas, conversando muito, e uma coisa que o presidente falou no tempo, a gente está é, trabalhando aí vinte e quatro horas, conversando muito, e uma coisa que o presidente falou, Semih não está na equipe técnica, a equipe técnica são as pessoas que já estavam no Antalya.
Burada daha önceden kulüpte çalışan profesyonellerle de e, görüşme fırsatı buldum ve onlardan aldığım bilgiler ışığında da e, en azından takımla alakalı doğru bilgilere sahip oldum. Başkanla da yapmış olduğumuz görüşmelerde biz burada her zaman mücadeleci ve taraftara seyir zevki veren bir futbolu izleten Antalya yaratmak istiyoruz diye konuşmuştuk. E, bunu yaratacak şekilde de başkanımızın ve yönetim kurulumuzun da e, katkılarıyla beraber doğru bütçeyle doğru kadroyu kuracağımızı düşünüyoruz. Öncelikle hayır, Semih bizim hoca ekibimizde olmayacak. Antalyaspor'da zaten çalışan profesyonellerimizin dışında ben Brezilya'dan iki tane yardımcı antrenör getireceğim yanında.
Semih não está na equipe técnica, a equipe técnica são as pessoas que já estavam no Antalya.
Joao Paulo ve Zé Roberto.
Semih não está na equipe técnica, a equipe técnica são as pessoas que já estavam no Antalya.
Ayrıca zaten Türkiye'de bulunan, daha önceden de tanıdığımız Marco Aurelio, Mehmet Aurelio da teknik ekibimizde olacak. Bu şekilde bir kadro oluşturduk.
Semih não está na equipe técnica. E relacionado ao Elton, eu conversei com o Elton, conversei com outros jogadores, a diretoria já está sabendo.
Elton'la da konuştum. Diğer oyuncularla da görüşme fırsatı buldum ve bunların hepsini yönetimimizin bilgisi dahilinde, onların onayı dahilinde yaptım.
E relacionado ao Elton, eu conversei com o Elton, conversei com outros jogadores, a diretoria já está sabendo.
Ee, öncelikli olarak biz burada her zaman Antalya için en iyi kadroyu oluşturmayı düşünüyoruz ve bunu düşünürken de bizim belli kriterlerimiz var.
E relacionado ao Elton, conversei com o Elton, conversei com outros jogadores, a diretoria já está sabendo.
Dengeli olması, mücadeleci olması ama her şeyden önemlisi, önemlisi taraftarın ilgisini çekmesi.
E relacionado ao Elton, eu conversei com o Elton, conversei com outros jogadores, a diretoria já está sabendo.
Yani taraftar cuma günü, cumartesi günü, pazar günü maçı izlemeye geldiğinde, o stat'tan ayrıldığında evlerine mutlu dönmeli.
E relacionado ao Elton, eu conversei com o Elton, conversei com outros jogadores.
Bizim buradaki en büyük odağımız ve çıkış noktamız bu.
Şimdi Temmuz'un ilk haftası zaten transfer dönemi başlıyor. Eylül'e kadar da zamanı var. Ama biz transfer dönemi başlamadan önce transfer engelini kaldırmış olacağız. Bu kadar transfer çalışmasını, emekleri zaten transfer engelini kaldırmamak üzerine bir çalışma olamaz yani. Tabii ki o süreçte yani normal biz ön çalışmalarımızı yapıyoruz, sözleşmelerimizi imzalayacağız. Transfer engelini kaldırır kaldırmaz da zaten lisanslarını T B F'ye bildirmiş olacağız yani.
Hepinize hatırlatmak isterim ki önümüzdeki haftadan itibaren Avrupa'da transfer dönemi açılmaya başlayacak.
O europeu ela abriu há uma semana.
Bilirsiniz ki bu transfer dönemlerinde birçok oyuncu birçok kulübe gelmek isterler.
Então, vários jogadores estão com a mala pronta. Vamos lembrar que a janela do futebol europeu ela abriu há uma semana.
Bazı oyuncuların da Antalya'ya gelmek istemesi de bu noktada doğal gelebilir.
Então, vários jogadores estão com a mala pronta para ir para Antalya e vamos lembrar que a janela do futebol europeu ela abriu há uma semana.
Basında çok fazla isimler duyarız ve çok fazla haberler çıkar. Bununla alakalı yönetim gerekli aksiyonları alacaktır. Yönetimle beraber bu aksiyonları alacağımıza emin olabilirsiniz.
Então, vários jogadores estão querem para Antalya ou para outros clubes.
O isimlere takılı kalmayın. Yani Brezilya'daydım mesela ben.
E o mais, o mais legal, o mais legal é que, por exemplo, eu estava no Brasil semana passada e eu vi os jogadores que o Antalya estava contratando e que era eu que estava no Brasil semana passada e eu vi os jogadores que o Antalya estava contratando e que era eu que tinha indicado.
Oradaki haberlere sizden daha kolay ulaşabiliyorum tabii ki ama daha ben oradayken basında görmüş olduğum haberler orada bile çıkıyordu. İşte Antalyaspor'a benim yönlendirmem doğrultusunda alınacak isimler çıkıyordu. Hani bu tip söylentiler futbolda maalesef basında çıkıyor.
A imprensa me avisou, né?
Onun için alışık olduğumuz bir durum.
Então é normal.
Hedefsiz bir yola çıkmıyorum. Bu süreçten sonra yine hedefim var. İki yıllık bir planlama yapıyoruz.
Dois anos de planejamento, com os nossos
Yine hedef üzerine gidiyoruz. Yani hedefimiz şu değil, net söyleyebilirim. Bunu tecrübe ettim şu dokuz aylık başkanlık döneminde.
Nosso objetivo não é isso que foi
Ligde kalmak için oynamayacağım. Yani ligde kalmak için oynayacak bir takım kuracaksak sıradan bir takım oluşturup devam edebiliriz.
fora da, da nossa A gente continuar com o mesmo, Antalyaspor vai ter um, um
Her zaman için hedefimiz olacak. Antalyaspor'un hedefi olmadığı müddetçe zaten bir başarı sağlayamaz. Evet, ilk dördü iddia ettik.
Sim, falamos primeiro quatro lugares na primeira eh,
Ee, aksilikler yaşadık. Bizim yaşadığımız o beş aylık, ilk beş aylık dönemde beş yıllık olaylar yaşadık.
fase do
Yani bu da bizim şanssızlığımızdı.
mas já passamos coisas grandes, né? Esses
Bahaneler altına sığınmıyoruz ama birkaç oyuncumuzu kaybettik biliyorsunuz.
Então, usamos de desculpas, mas
Ama geçtiğimiz senelere bakarsak yine e, bununla övünmüyorum ama yani son haftalardaki küme düşme problemi yaşayan takımların yaşadığı stresleri ve e, düşen takımların da halini görürsek geçtiğimiz senelere göre iyi bir yerde bitirdik.
mas se você vê os anos, não fico orgulhoso com isso, mas últimas, últimas semanas eu estou sofrendo o estresse de quem caiu na liga. A gente conseguiu terminar num lugar muito na liga.
Bundan memnun muyum? Değilim. Onu da söyleyeyim. Bundan sonraki hedeflerimiz her zaman yine çıta yüksek olacak.
Nunca mais no próximo ano não vai ser assim.
Biz bu görevi layıkıyla zamanı gelince teslim ettikten sonra bizden sonra gelen arkadaşlar da inşallah bu çıtayı hep yükseltmek üzerine devam edecek.
Objetivo mais alto. Eu quero que quem vai sair para Antalyaspor depois de nós, eles também tentar um nível alto.
Hedefimiz her zaman olacak yani. Yani prim demeyelim ama tabii ki sözleşmede güzel maddeler var.
Então, tem contratações,
İnşallah Avrupa'da oynarız.
ficando claro, bônus eh, para desse objetivo.
Avrupa Kupası'yla alakalı, sıralamayla alakalı. Çünkü hepimizin bir hedefi olması gerekiyor.
Tem, todo mundo tem que ter um objetivo e também temos.
Bizim de hedeflerimiz var yani.
iki bin on dört yılında futbolculuk kariyerimi sonlandırdım ve hoca olarak yeniden bir kariyer başlangıcı yapmaya karar verdim.
Paro de jogar em dois mil e quatorze e resolvo que vou ser treinador. Eu paro de jogar em dois mil e quatorze e estudo, volto para a sala de aula, esqueço tudo aquilo que eu fiz como jogador, começo a me qualificar a sala de aula, esqueço tudo aquilo que eu fiz mais de cinco anos e pouco numa sala de aula, começo a, a treinar o sub vinte de São Paulo.
Sahada almış olduğum bütün tecrübelerle beraber çalışarak, bunun için emek vererek en iyi şekilde kendimi hazırlamaya çalıştım bu süreçte. beş yıl dersime yeteri kadar iyi çalıştıktan sonra da iki bin yirmi bir yılında São Paulo'nun yirmi yaş altı takımında hocalık yaptım. iki yıl kadar orada çalıştıktan sonra da Brezilya'nın ikinci lig takımlarından Avaí ile çalışmaya başladım.
Dois anos ali, ali assumo uma equipe na segunda divisão do Brasil. Dois anos ali.
Brezilya'da olduğu gibi ilk senemde gerçekten çok limitli ve sıkıntılı şartlarla başladım oradaki kariyerime de.
Essa vida de treinador no Brasil, essa vida de treinador, a primeira vez que você que você aconteceu comigo.
Oradan ayrılmak durumunda kaldıktan sonra ben çalışmaya, aynı şekilde futbol üzerine kafa yormaya devam ettim.
E aí eu fico estudando e observando até o momento que o, o Antalyaspor entra em contato comigo, o treinador vem cá, eu começo a conversar e vejo estudando e observando até o momento que o Antalyaspor entra em contato comigo, o treinador vem cá, eu começo a conversar e vejo oportunidade de volta.
Ta ki Antalyaspor benimle iletişime geçene kadar. Antalyaspor benimle iletişime geçtikten sonra zaten çok güzel anılarımın bulunduğu, kariyerimin, futbolculuk kariyerimin güzel zamanlarının geçtiği ve içinde bulunmaktan ve yaşamaktan insanlarıyla çok mutlu zaman geçirdiğim bir ülkede ve sonrasında Antalya gibi güzel bir şehirden teklif gelince bunu kaçırmak istemedim.
E aí eu fico estudando e observando até o momento que o, o Antalyaspor entra em contato comigo, o treinador vem.
Ve bunun e, olabilme ihtimaliyle alakalı kafa yordum ve sonrasında da böyle bir anlaşmaya vardık.
Konuştuk, karşılıklı değerlendirmeler yaptık. Sonrasında da Antalyaspor'un hocası olabileceğim konusunda iki taraf da aynı fikirde olduğu için anlaştık ve şu anda da karşınızda Antalyaspor'un teknik direktörü olarak oturmaktan da çok mutluluk duyuyorum.
Sergen hocamızla zaten bir sürecimiz vardı. Sergen hocayla çalışmayacağımızı, beraber devam etmeyeceğimizden sonra bir hocayla çalışacaktık.
Já sabíamos, né, que ele ia continuar com
Şimdi hep söylüyorum ya, köşede kenarda bir Anadolu kulübü olup da sessiz sakin halimizle devam etmek istemiyoruz.
Nós não somos um equipe pequena de Antalya continuar com
Sadece şehir gündeminde değil, Türkiye, Türkiye'den sonra dünya gündeminde, yani çalışma hayatıyla futbolculuk hayatında disiplinli ve başarılı bir karakterle karşı karşıyayız.
nós dentro da cidade. Também no globo, obviamente, nós estamos com um treinador que é um discípulo e também
Şimdi bizim Antalyaspor olarak da çıtayı ve başarı için azim gösteren, disiplin gösteren, bu noktada çalışan hocalara ihtiyacımız var.
precisamos ter um
Alex fikri buradan gelişiyor. Alex Hoca fikri. Çünkü futbolculuk kariyerini hepimiz biliyoruz.
decidimos por o nome como treinador.
Yani bazen başarı için risk almak gerekiyor. Hepimizin hayatında zaten bu tarz örnekler çok fazla.
Muitas vezes precisamos arriscar, tem muitos exemplos
Özellikle de ben kendi şahsım adına bu riskleri ala ala zaten bir yerlere geldim.
O meu nome, eu sempre pegando esse risco e consegui, gosto de tomar riscos.
Risk almayı severim. Bundan pişman olmayacağımıza da inşallah eminim. Hocamla beraber çok başarılı işlere imza atacağız.
Certeza que não vai ficar. Rakibiyle çok ciddi mücadelelere girebilen, dengeli, mücadeleci ve Antalyaspor taraftarını tribüne koşarak getirecek bir Antalyaspor yaratmayı planlıyoruz. Sistemle alakalı konuşmak için henüz şu an erken olduğunu düşünüyorum. Oyuncuları, davranışlarını, gelecek olan oyuncuları, onların davranışlarını, birbirlerine uyumlarını gördükten sonra sistemle alakalı çok daha sağlıklı şeyler söyleyebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki kafada bir şeyler var ama bizim buradaki ana hedefimiz taraftarımızın sahaya dediğim gibi geldiğinde izlemekten keyif aldığı bir Antalyaspor. Sadece şehir içinden değil, şehir dışından bile insanların Antalyaspor'u izlemek için geldiğini hayal etmek istiyorum.
Bu ortak hayalimiz.
Esse é nosso desejo comum.
Yani Antalyaspor sadece bir şehre değil, ülkeye hitap eden, gerekiyorsa dünya üzerinde tanınan, bilinen ve başarı sağlayan bir kulüp olsun istiyoruz.
Não é só uma cidade. E é, o no mundial também o pessoal tem que ver nosso sucesso e vai querer ver em nosso estádio. Bizim buradaki asıl odağımız güçlü ve mücadeleci bir takım oluşturmak. Öncelikle tabii ki aramızda hala konuşuyoruz. Tam olarak karara varmamış olsak da takımda bizim belli departmanlarımızın ve yöneticilerimizin ortak düşündüğümüz bazı isimler var bana yönlendirdikleri. Bizim de kafamızda bazı isimler var. Bunlar üzerinde konuşuyoruz ama buradaki en önemli etken takımın finansal durumunu yormayacak bir seçenek ve oyuncu grubu oluşturmak. Burada tabii ki iyi oyuncu getirmek istiyoruz Antalya'ya ama her şeyden önemlisi Antalyaspor'da oynamak isteyen oyuncularla çalışmak istiyoruz. İsminden ve yaşından bağımsız olarak buraya Antalyaspor'da olmak için gelen oyuncularla çalışmak istiyoruz. Kaliteli ve mücadeleci bir ekip oluşturmak istiyoruz. Bazen güçlü isimlerle kontrat imzalarsınız, oyuncuları getirirsiniz takımınıza ama onlardan istedikleri performansı alamazsınız. Ama bazen ismini duymadığınız bir oyuncu gelir ama öyle bir performans alırsınız ki takımın en önemli oyuncusu oluverir. Biz de o yüzden Türkiye'ye gelmek isteyen, Antalyaspor'da oynama arzusu içinde olan oyuncuları getirip onlardan faydalanmak istiyoruz.
Yani bu konularla ilgili konuşmalarımız ve görüşmelerimiz dediğim gibi geçen hafta başladı.
A discussão começou desde a semana passada em cima dos nomes.
Antalya'da olan profesyonelerle yapmış olduğumuz görüşmeler oldu ve onlarla, oyuncularla yaptığımız görüşmeler sonucunda da belli fikirlere vardık.
A discussão começou desde a semana passada em cima dos nomes.
Ama dediğim gibi biz dengeli ilerlemek istiyoruz. Oyuncu grubunun nasıl olacağıyla alakalı, isimlerle alakalı çalışmalar yapıyoruz.
A discussão começou desde a semana passada em cima dos nomes.
Görüşmelerimiz de olacak. Zaten biz belli kararlara vardığımız zaman sizin de bunlarla ilgili bir fikriniz oluşacaktır.
A discussão começou sempre
Tabii ki de konuştum. Öncelikle hoca olarak çalışma arzusunda olup bunun için emek verirken Pereira'ya da konuştum, Mazzaroni'ye de konuştum, Zico'yla da konuştum.
quase sempre, sempre, sempre,
Çünkü bu çalışma içerisinde onların fikirlerine her zaman değer verdim.
sempre, sempre, sempre,
Türkiye'de tecrübeli olan hocalarımızla da görüşmelerim oldu. Bu süreç içerisinde ben daha bu yolun başında olduğum için onların tecrübelerinden tabii ki de faydalanıyorum.
Raciocinar os treinadores brasileiros,
Bu her zaman benim kariyerim boyunca da her zaman böyle olacak. Tabii ki de ben burada her türlü öğreneceğim şeyden mutluluk duyarım ve orada tecrübesi olan insanlar da ben de bunları paylaştıklarında da onlara her zaman minnettar olacağım.
mas é puder aprender, para mim vai ser melhor. As
O motivasyon içimde her zaman vardı.
Não, a motivação de estar na Turquia dá certo.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Tabii ki de buradan ayrılırken üzgün ayrıldım ama buradan giderken insanların bana yaşattıkları o duygular ya da burada yaşadığım şeyler benim buradan mutlu ayrılmama da sebep oldu bir, bir taraftan.
Porque eu fui embora, triste naquele momento, mas carregado porque quando eu fui embora, fui embora triste naquele momento, mas carregado de felicidade
Böyle bir fırsat geldiği için tabii ki de mutlu oldum. Çünkü burada bulunduğum süre içerisinde yaşamış olduğum iyi hisleri, iyi hatıraları geliştirmek ve bunu devam ettirmek istiyordum.
embora, fui embora triste naquele momento, mas carregado de felicidade de tudo que eu
Ve Türk halkının da bana bu zamana kadar bu hisleri yaşattığı için de onlara teşekkür ederim.
Bunu basamak olarak ben bu cümleyi kabul etmem. Yani Antalyaspor'u kimse basamak olarak...
Başkanım, Antalyaspor'u küçümsemek adına değil, hayır, kesinlikle.
Yani Antalyaspor her bir kişiden, her bir kurumdan, benden, herkesten daha şeydir.
Benim cevabım buna çok basit.
A resposta, minha resposta é bem simples.
Aslında başkan burada çok haklı bir tepki verdi. Benim burada bir sözleşmem var ve burada sözleşmemin gereği olarak Antalyaspor'da e, hocalık kariyerimi sürdüreceğim ve her gün kendimi de daha fazla geliştirmeye, takımımı geliştirmeye, iyi sonuçlar almak için çalışmaya çalışacağım.
Eu tenho o presidente dá certo. Fiz o contrato, pretendo cumpri-lo, cumpri-lo bem. O presidente dá certo. Fiz o contrato, pretendo cumpri-lo, cumpri-lo bem, o presidente dá certo.
E, gelecekle alakalı bir şey söylemek şu an için doğru olmaz çünkü gelecek hiçbir zaman belli değildir.
Fiz o contrato, pretendo cumpri-lo, cumpri-lo bem, o presidente dá certo.
O yüzden biz gün gün bakacağız.
Fiz o contrato, pretendo cumpri-lo, cumpri-lo bem, é, trabalhar dia turno de manhã até a noite, aproveitar amanhã a gente vê o que acontece.
Sabahtan akşama kadar bütün emeğimizi, bütün mücadelemizi Antalyaspor için vereceğiz. Bence bu cevap şimdilik için yeterli. Bugünün tadını çıkartalım, yarının ne olacağına bakarız.
Bütün Antalyaspor taraftarlarına teşekkür ediyorum.
Torcida da Antalya também que agradeço muito.
Antalyaspor en büyük ailesine teşekkür ediyorum. Her zaman bizi yalnız bırakmayan.
Sempre a família Antalya.
İnşallah bundan sonra çok daha keyifli, hocamın da söylediği gibi seyri keyifli müsabakalar izleyeceğiz.
Espero que vai ser muito divertido. É, no campo, a gente vai ver os, os jogos gostar muito dos jogos.
Hep beraber heyecanlanacağız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Her zaman yakın ilgi gösteriyorsunuz.
Agradeço muito sempre.
Hepinize ayrı ayrı tekrardan teşekkür ediyorum. Hocama da tekrardan sizlerin aracılığıyla hoş geldin diyorum ben.
Agradeço a todos. Bem-vindo para o nosso treinador. Você quer dar algum, algum mensagem para a Türkiye?
<laughs> Meu turco, meu truque tá falhando.
Türkçem iyi olduğunda Brezilya'ya dönmek zorunda kaldım.
A hora que meu truco tava bom, eu tive que voltar pro Brasil.
O yüzden başta tekrar Brezilya'ya döndükten sonra e, o kadar iyi değil, tekrar öğrenmem lazım.
Agora eu tenho que reaprender o
Bize az zaman verin, Türkçeyi geliştiririz biz beraber.
Um pouco tempo Türkçe vai melhorar.
Evet başkanım, buradayım.
Alkan Bey, siz de diğer tarafa geçin isterseniz Alkan Bey.
Başkanım, hocam buradayız.
Diğer tarafa geçin isterseniz.
Buradayız.